Bu bölümde eski oksijen sensörünü çıkartıp yerine yenisini takacağız. Üst oksijen sensörü burada, alt oksijen sensörü burada. Bunlar da soketleri. İlk önce bunları çıkartıyoruz. Multimetre ile ölçeceğiz. 10 bölümünde 200'e getiriyoruz. Soketin arkasında 4 tane kablo var. Aynı renkte olan iki kabloyu buluyoruz ve bunlara karşılık gelen metal uçlarını bulacağız. Multimetrenin kablolarını bu metal uçlara değdiriyoruz. Herhangi bir değer almadığımızı gördük. Daha sonra motor çalışırken soketini çıkartıyoruz. Motorun hala çalışırken herhangi bir değişiklik olmadığını gördük. Bu demektir ki oksijen sensörü çalışmıyor. Artık bunu değiştirmemiz gerekecek. Bunun için İngiliz anahtarı ve derin lokma anahtar kullanacağız. Önce biraz WD-40 sıktık. Derin lokmayı oksijen sensörüne takıyoruz. Ardından soketini çıkarttık. İngiliz anahtarını takıp çeviriyoruz. O ilk sıkılığını aldıktan sonra artık elimize çevirebiliriz. Biraz uğraştırdı ama yerinden çıkarttık. Şimdi yenisini takacağız. Vidası uzun olduğu için çevirmesi biraz uzun sürüyor ama el sıkılığına ulaştıktan sonra artık derin lokmayı takıyoruz. İngiliz anahtarıyla çeviriyoruz. Hemen ardından soketini takıyoruz. Arabanın beyninden eski kayıtları silmek için akünün eksi kutbunu çıkartıp 15 dakika bekliyoruz. Burada oksijen sensörü adaptasyonu yapıyoruz ve arabamızı çalıştırıyoruz.